Kimde şakasız? Ee, şu an buna karar vermek çok zor. Aşırı derecede zor. Ee, yani ciddi anlamda herkesin aim'i çok iyi ama yani aim D L L sıfır hatasız.
Mavi donun var. Var abi. Ya sonunu kendi getiriyor. Bu.
En beğendiğin oyuncu dersen aim D L L'i söyleyebilirim ama yani şu an yani aim'ler o kadar uçuk seviyede ki çok iyi aim'ler var şu an. Hani eskiden derdik yani ulan amına koydum bunu nasıl vuramıyorsun? Ama şimdi bir tık daha çok iyi duruma geldi. Aslan, Muj, Keriman, Fred yeri geliyor. Çok iyiler. Vallahi hiç- yani eğimler çok iyi. Hata yapabilirler, bireysel hatalar. Onlar her maçta olacak şeyler. Ama bireysellikte çok iyiler. Umarım takım oyununda entegre etmiş olab entegre etmişizdir. Etmişizdir aynen. Bugün saplama yok. Bugün chill. Soruları yanıtlıyorum. Maşallah maşallah. Breeze'e hazırlanabildiniz mi? Breeze'e de hazırlandık. Ee,